Arkadaşlar merhaba. Geçen haftaki yağmurlu kamptan sonra bu hafta hava gerçekten çok güzel. Sadece biraz daha soğuk, yağış yok İzmir'de. Neredeyiz? Bu hafta Nazarköy'deyim yine Kemalpaşa tarafında. Ve gerçekten çok güzel bir kamp olacağını düşünüyorum. Çünkü harika bir yerdeyim. İnşallah hep birlikte güzel bir kamp yapacağız. Bu hafta misafirler de var. Suat var, şimdi göstereceğim size. Suat var, Arda gelecek. Yani bayağı heyecanlıyım çünkü yer çok güzel. Bakalım bizi neler bekliyor. Hep birlikte göreceğiz. Botlarım da geçen hafta bayağı bir çamurdu. En azından şurada temizleyeyim şunu. Ve bahsettiğim misafir bu hafta beraberiz.
Hay.
Nasılsın Suat?
Bomba gibiyim. Mekanı gördükten sonra çok daha iyi oldum.
Abi çok güzel. Arkadaşlar gerçekten çok güzel bir yerdeyiz. Bugün yani bu hafta sonu yağmur olmayacak. O yüzden şanslıyız biliyorsunuz. Geçen hafta feci bir yağmur vardı ama ben kaşındım. Ben istedim zaten yağmur tecrübesini etmek için. Böyle bir yere geldik bu haftada. Şimdi çadırlarımızı eğime göre bir ayarlayacağız. O buraya yerleşmiş. Ben buraya koyarım. Zaten yer bizim ya. Bakar mısınız şuraya? Müthiş. Şimdi çadırları kurduk. Şöyle göstereyim. Suat buraya kurdu. Ben de buraya kurdum arkadaşlar. Böyle burası bize ait. Şu aşağıdan dere akıyor. Birazdan dereyi göstereyim. İçerisi de böyle. Matımı falan, şişme matım ve uyku tulumumu sermedim. Çünkü nem yapabiliyor. O yüzden yatarken genelde onları ayarlıyorum. Odunlarımız burada.
Şöyle göstereyim. Yanımda yine odun getirdim. Sobayı da buraya bir yere kurarız. Vallahi keyfimiz yerinde. Şimdi sizi aşağıya da bir göstereyim. Aşağıdan çok güzel su akıyor. Su sesi geliyor, bilmiyorum. Bayağı güzel. Güzel ya. Geçen haftaki o fırtınalı kamptan sonra rüzgar yok. Sessiz, sakin. Bayağı keyifli yani, bakalım. Akşam nasıl olacak? Böyle suya doğru bir gidelim bakalım nasıl.
Dikenlere dikkat et ha.
Tamam, geliyorum. Arkadaşlar böyle bir dikenli dikenli buralar. Su hatta geçmiş. Oo. Abi çok güzel ya.
Güzel vallahi.
Böyle buradan böyle aşağı doğru usul usul akıyor. Allah nerelere girdik be. Allah. Şurada. Ulan diken harbiden buralar. Oh. Allah diken. Neyse. <laughs> Geçelim biz. Allah. Yerimize. Neyse biz sobamızı kuralım da. Hava kararmadan ondan sonra da bir yemek işine bakarız. Brocum çok güzel be.
Çok. Vallahi şahane.
Harika burası. Böyle şimdi hava biraz soğudu. Böyle sobamızı da bir yakacağız şimdi böyle. Tamam.
Olmuş mu?
Olmuş.
Ha okey, tamam. Ah.
Evet. Alevlendir.
Şenlendirelim ortalığı.
Vallahi arkadaşlar bu rahatlık. Sobamızı da yaktık. Oh. Ne güzel ısıtıyor be. Mis. Arkadaşlar şu an şöyle of. Evet, yavaş yavaş böyle usul usul yemeğimiz pişiyor arkadaşlar. Vallahi mis gibi kokuyor. Bakalım tadı nasıl oldu göreceğiz birazdan. Nasıl olmuş kardeşim?
Harika, muhteşem bir lezzet.
Vallahi alıştık bu.
Odun ateşinde saç kavurma.
Bizi bak böyle lükse alıştırıyorsun ha.
Aynen ya. Ben de abi nereden aldım bu sacı? Vallahi her hafta zaten olmaz da bu hafta da.
Ama şimdi bak bunda ya saç tamam, saç güzel. Şimdi bunda menemen güzel yapılır.
Evet.
Sucuklu yumurta güzel yapılır.
Aynen.
Yumurta getirdiniz mi? Tamam, sucuk benden, sabah güzel bir sucuklu yumurta yapalım.
Getirdim. Oh. Yapalım valla.
Öf.
Naz et. Çok güzel olmuş. Bize afiyet olsun.
Ellerine sağlık kardeşim.
Ellerimize sağlık. Evet, çayımız demlendi. Şimdi Vallahi harika kokuyor. Hop. Evet artık arkadaşlar yatma vakti geldi. Şöyle havayı da göstereyim size. Gerçi görebilecek misiniz bilmiyorum ama şu an -1 derece. Şimdi artık çadıra girip uyku tulumunun içine girme vakti geldi. Hava da -2'lere falan düşer diye düşünüyorum. Yarın sabah görüşürüz. İyi geceler. Ay. Günaydın arkadaşlar. Vallahi gece mışıl mışıl uyudum sanırım. -2 falan oldu. Şu anda hava bayağı soğuk. Yani dünden daha soğuk kesinlikle. Şimdi ama artık kalkma vakti geldi. Neyse. Bir bakalım dışarısı nasıl. Tekrar günaydın. <laughs> Hiç çadırdan çıkasım yok arkadaşlar. Acayip soğuk dışarısı. Şöyle bir elimi uzattım. Buz. Bak Arda da burada. Arda da çıkamıyor.
Hava dondurucu soğuk. İnanılmaz.
Suat hava kaç derece kardeşim? 8'den beri ayaktaymışsın.
Abi sabah kalktığımda kesin eksiydi. Yani -2 falandı.
Oğlum deli misin? Niye 8'de kalkıyorsun?
Abi erken yattık. Mis gibi havada kalktım.
Erken kalkan yol alır.
Ateşi yaktım cayır cayır. Tabi ateşi yaktıktan sonra hava oldu 20 derece bana.
Oh. Oh hadi bak.
Mis gibi.
Hiç onun dediği gibi değil, siz inanmayın. Neyse artık kalkma vakti. Vallahi arkadaşlar kalktım ben de. Gerçekten hava buz. Oh Suat yine ateş yaktı. Biz yine hazıra konduk. Saat 8'de kalkmış. Of dumana bak. Yaz burası çok iyi. Vallahi ne olursa olsun güzel arkadaşlar. Mis ama soğuk. Böyle kamp güzel. <laughs> Ama dün ben de çalıştım şimdi. Taşıdık ettik, yemek yaptık falan.
Çalıştın tabii ki canım.
Neyse. Şimdi bir şeyler yemem lazım. Çok açım ya. Çok soğuk. Harbi dondum. <laughs> Evet artık kahvaltı zamanı. Günün en güzel zamanı şu an. Ne yapıyorsun Arda?
Bu sefer çok güzel bir menemen yapıyorum.
Vallahi, vallahi odun ateşinde pişen her şey çok güzel ya.
Parmaklarınızı yiyeceksiniz.
Bakar mısınız? Oo. Evet. Yemeğimiz de hazır. Ekmeği de ısıtayım. Ah. Tel getirmek lazım. Izgara olsaydı üstüne direkt atardık abi.
Değil mi? Dizerdik üstüne.
Süper olurdu.
Gerçi böyle de fena değil ya. Biraz uğraştırıyor ama.
Olsun.
Şu an sizin için test ediyorum.
Hacım ben siz tabaktan, ben çanaktan.
Vallahi eline sağlık.
Vallahi kardeşim ellerine sağlık.
Hepimize afiyet olsun.
Yani baya baya iyi görünüyor ya.
Kesinlikle çok güzel, eline sağlık. Şimdi yemekten sonra yine oduna.
Tabii.
Değil mi?
Evet.
Evet, benim de koy.
Gördüğünüz gibi odun hiç kalmadı. Dün bütün odunu erittik. Tekrar dağlara.
Ekmeği şöyle.
Yolumuzda böyle bir suya rastladık. Böyle dağdan doğru geliyor. Mis. Tekrar oduna geldik arkadaşlar böyle. Gördüğünüz gibi şurada. Buldun mu? Kuru odunları.
Ha, tamam.
Bak şurada da var. Tamam abi, burada kuru çok dolu. Aynen şu yukarıdaydı benim dediğim. Bak oraya doğru gidelim. Suat geliyor.
Gönder abi.
Geliyor abi.
Tamam.
Vallahi buralar odun dolu abi. Süper.
Evet.
Vallahi mis, burası cennet. Full bulduk. İlk önce şu baltayla çalı çırpıyı atıyoruz ki rahat şey olsun. Vallahi çok güzel burası. Suat parçalama, biz de toplama.
Tam bir görev dağılımı.
Yorulduk. Neyse şimdi kamp alanına gittikten sonra akşam artık güzel bir keyif yapacağız arkadaşlar. Dağlara doğru bir çıktık. Gerçekten acayip bir yere geldik ya. Buralar çok güzel ya. Birazdan göstereceğim size de. Böyle bir yürüyüş yolundan geldik. Renklere bakar mısınız ya? Şu aşağısı kanyon. Şu dağların güzelliği. Müthiş ya. Hava da açtı. Sessizlik resmen. Dağın başında evimizi bulduk. Sanırım ormancılar ya da hayvancılar burayı yapmış. Büyük bir ihtimalle şu üstlerine branda geriyorlar. Çok iyi. Arkadaşlar yolda efsane bir yere geldik. Bakar mısınız ya şuraya? Sanki Alplerdeyiz. Arkadaşlar kamp yerimize geldik. Sonunda güneş açtı. Biraz içimiz ısınsın. Bakar mısınız şuraya?
Kampta her ne kadar yanımıza odun getirsek de sonuçta hava çok soğuk. O yüzden yine bu kırılmış düşmüş ağaçlardan odun bulmamız gerekiyor. Çünkü gerçekten soğuk. Ateşimizi de yaktık arkadaşlar. Herhalde kampın en güzel anı. Gördüğünüz gibi valla
Kampın en keyifli anı.
aynen
Vallahi en keyifli çocuklar gibi şeyiniz şu anda.
en keyifli anı. Belki bir şeyler yeriz, bilmiyorum. Belki geçiştiririz. Yani çok keyifli. Hep dediğim gibi doğada olmak tekrar hayata dönmek gibi. Biz de şu an en keyifli yerdeyiz.
Karnımızı da doyurduk mu
Mis gibi.
Mis.
keyfimize diyecek yok.
Arkadaşlar yemeğin üstüne şöyle tatlı ekmeği de şurada ısıtıyorum. Mis. Evet arkadaşlar, artık kampın sonuna geldik. Bugün son gecemiz, yarın sabah artık İzmir'e döneceğiz. Çok güzel bir kamptı, soğuktu ama çok güzel yerler keşfettik. Sen ne düşünüyorsun kardeşim? Nasıldı sence?
Abi öncelikle çok bakir bir yerdeyiz. Yani kimsecikler yok, insanın olmadığı, doğasının şahane olduğu bir yerdeyiz.
Değil mi?
O yüzden birazcık soğuk dediğin gibi ama ateşimiz sağlam olduğu için bu soğukta birazcık keyfe dönüştüğü bir yerdeyiz.
Evet. Kesinlikle.
Ben çok keyif aldım bu kamptan.
Arda, sen uzun zamandan beri kamp yapmıyordun. Sen ne düşünüyorsun kardeşim?
Güzel bir doğaya kaçış oldu.
Değil mi?
Kendimize geldik. Bir nefes aldık. Apartmanlara, evlere kısılıp kalmıştık. Keyifliydi. Doğayla baş başaydık. Biraz soğuktu ama Allah'tan ateşimiz çok iyiydi.
Evet, ateş.
Güzel gezdik, iyi eğlendik, hoş sohbet ettik. Çok güzeldi.
Evet. Umarım hissettiklerimizi sizler de hissedebilmişsinizdir. Bu çünkü bizim için çok önemli. Bütün hissettiğimiz her şeyi size aktardık. Sizlerle beraber gezdik aslında. Biz çok keyif aldık. İnşallah siz de keyif almışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.